Kedilerin çevik olduğunu düşünüyorsanız daha peygamber devesi görmediniz demektir. Kendisi başını yanına çevirebilen bir böcek türüdür. Aynı zamanda kamuflaj konusunda başarılı bir ustadır. Dünyanın en yırtıcı hayvanlarından biri olan peygamber devesi küçük boyutuna göre bize sempatik ve tatlı gelebilir. Fakat böceklerin en büyük korkulu rüyası peygamber devesi oldukça aç olduğunda kendisinden daha büyük avları bile kolaylıkla yakalayabilir. Kısaca bu sempatik arkadaş ne yakalayabiliyorsa afiyetle yer. Hatta bu türün dişileri sıkça erkek partnerini çiftleşme sonrası yediği bilinmekte. Adının peygamber devesi olarak bilinmesi nedeni ise öndeki iki ayağının eklemlerden kıvrıldığında dua ediyor gibi görünmesinden gelir. Bu ve benzeri yeni videolar için kanalıma abone olabilirsin. İzlediğin için teşekkürler.